Bu toprakların kanalı Çiftçi T V'den hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Bursa Kestel'den Murat Taşçı'nın mekanından sesleneceğiz. İlk önce kendisini bir tanıyalım.
Öncelikle hoş geldiniz e, mekanıma.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Eyvallah.
E, ismim Murat Taşçan benim. Aslen Adıyamanlıyım. Bursa'da ikametgah ediyorum. Şebap kuşuna gönül vermiş bir arkadaşınızım abi. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Eyvallah. Hoş bulduk. Şimdi Bursa'da ikamet etmenin özel bir sebebi var. Öncelikle altı Şubat depremini yaşayan, o acıyı tadan kişilerden birisin.
Evet, maalesef. Evet.
Öncelikle deprem bölgesinde hayatını kaybeden tüm deprem şehitlerine Allah'tan rahmet dileyelim. Anmış olalım onları bu vesileyle.
Allah razı olsun.
Şimdi sizi öncelikle bir tanıyalım. Kim Murat Taşçan?
Ee, dediğim gibi, tabii sizin de dediğiniz gibi üzücü bir olay yaşadık.
Evet.
Herkes yaşadı. Biz de çok yakınlarımızı kaybettik. Ee, hepsinde ben de Allah'tan rahmet diliyorum. O vesileyle Bursa'ya geldim. Ee, ben yaklaşık on beş yıldan beridir şebap kuşuna profesyonel bakan bir arkadaşınızım. Ee, küçüklüğümden beridir bu işe gönül verdim. Bu iş biraz daha e, gitti, gitti, gitti.
Hı.
Askerlikten sonra biraz daha profesyonel, profesyonel derken buraya kadar getirdik. Ee, kendim evliyim, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Ee, meslek olarak yapmıyorum bu işi, hobi olarak yapıyorum. Ee, başka tabii ki yaptığım işler de var. Ee, bu şekilde devam ediyorum abi.
Şimdi e, deprem bölgesine buraya geldiniz ama orada da bir yaşanmışlık var.
Evet. Tabii ki.
Orada da bir e, şebapçılık var.
Tabii ki.
on beş yıl büyük bir zaman.
Tabii ki.
E, burada şebap baktık.
Evet.
Tekrar buraya geldik ama şebabı bırakamadık.
Evet.
Bu bir hastalık.
Tabii ki.
Doğru mu?
Tabii ki.
Ciğerlere işlemiş artık.
Tabii ki.
E, onu bir anlatabilir misin?
Ben şöyle.
Yani neden şebap? Nasıl başladı şebap? Evveliyatında ne vardı mesela daha önce?
Evet, şöyle vardı. Ben askerden öncesine kadar oradan açayım. Oyun kuşu dediğimiz kuş uçurdum ben.
Evet.
E, bugün yapmış olduğum bir meslek var ama ben aslında daha çok e, daha farklı meslekler yapabilirdim. Ama oyun kuşunun biraz daha çok fazla zamanlar olduğu için askere kadar oyun kuşu uçurdum. Askerden sonra hayat biraz daha derler ya, askerden sonra hayat başlıyor diye.
Evet.
Gerçekten askerden sonra hayat başlayınca şebap kuşuna gönül verdim. Şebap kuşu biraz daha e, çok fazla zaman almadığımız bir şey. Yani böyle çatılara çıkmadığımız, daha böyle kümeslerde baktığımız.
Hı-hı.
Hani işte ben yokken bile eşim bakabilecek durumda. Hani uçurmuyoruz, etmiyoruz gibi sebeplerden dolayı. Bir de ben kendim e, biraz görselliğe önem veren bir insanım.
Evet.
Şebap kuşu da çok güzel görünüyorum. Yani şebabı ben manken olarak tanımlıyoruz biz hepimiz.
Zaten şebabın Arapça açılımlarından bir tanesi e, manken kelimesi.
Evet, e, şebap her şeyin en güzeline Arapçada şebap deniliyor.
Evet.
Evet, bu da doğru.
Evet. Hı hı.
Oradan sonra tabii e, depremden sonra da yine Adıyaman'da dediğim gibi aynı zamanda federasyon yönetiminde üç yıl görev yaptım. Türkiye Kürenk Kulübü dediğimiz beslediğimiz ırkın yönetimindeyim.
Evet.
Kendi derneğimin dernek başkanıyım Adıyaman'da mevcut. Buradaki dernekte de yine aynı şekilde görev alıyorum.
Hı hı.
Ee, oraya çok güzel bir şeye değindiniz. Ben depremde e, birçok onu şey yapmıyorum, kaybettim işte bazı şeyleri. Biz buraya göç ettik.
Hı hı.
Çocuğumu aldım, eşimi aldım, bir de kollere kuşumu aldım geldim abi.
Evet.
Yani onlar aslında benim, onlar da benim bir evladım gibi. Çünkü benim bir şeylerle zaten oyalanmam gerekiyor. Hani üç gün bakamamıştım ben onlara. Malum biliyorsunuz yaşadıklarımız, e, yıkıklar, dökükler.
Evet. Evet.
Ama üç günden sonra onlara da bakmak zorunda kaldım. Yeri geldi en yakın akrabalarımın cesetini beklerken bırakıp kuşlarıma da, sonuçta onlar da can taşıyorlar.
Onlar da can taşıyor. Doğru.
Bunlar Allahu Teala'nın e, vermiş olduğu bize güzel hayvanlar.
Doğru.
Bunlar bizim ellerimize bakıyorlar çünkü.
Dilsiz kulları.
Tabii ki dilsiz kulları. Benim merakım oradan. Geldim buraya. Ee, buraya yerleştim. Arkadaşlar sağ olsunlar. Hani siz sormadan söyleyeceğim ama e, ben yaklaşık on beş yıldır yani bu camianın içerisindeyim. Ben çok faydalarını gördüm. Hele bu amansız bir olaydan sonra arkadaşlarım o kadar bana kucak açtılar ki abi.
Evet.
Hani şu an görmüş olduğunuz mekanımdan tutun, evimin altında, evim de buranın altında benim iş yeri yaptım. Hani bunlar hepsi şebapçı arkadaşlarımın sayesinde oldu.
Ne güzel.
Ben buraya gelmeden evimi tuttular, dayadılar, döşediler, çoluklarım hepsinin eşyaları sıfır. Ben sadece çocuğumu bir de oradan çıkarabildiğim birkaç tane elbiselerimle ve kuşumla geldim buraya. Başka hiçbir şeyim yoktu. Ama şu an her şeyim var. Önce Allah'ın, sonra bu şebap kuşunun bana vermiş olduğu, kazandırmış olduğu arkadaşlarım, dostlarım sayesinde oldu.
Evet. Eyvallah. Şimdi bunu hep söylüyorum ben. Yani bazen diyorlar hani güvercin size ne katabilir?
Evet.
Şimdi bahsettiğimiz konuyu katabilir güvercin bize.
Evet, tabii ki çok fazlasıyla.
Yani bu belki bu, bu bir vesile, bu bir araç.
Ne demek, ne demek?
Yani araç demeyin ya, bu bizim birleştirici bir e, güç mü diyelim artık. Bu bizi birleştirici bir güç gerçek anlamda.
Evet, evet, evet. Tabii.
Şimdi e, Elazığ'da, Van'da, e, işte e, Hakkari'de, Muş'ta.
Evet.
Dön öbür tarafa da Tekirdağ'ın herhangi bir ilinde.
Evet, evet, evet.
Bizim kapımızı çalabileceğimiz bir arkadaşımız, bir dostluğumuz, e, bir hobidaşımız mutlaka her ilde, her şekilde var.
Evet, evet. Maalesef.
Mutlaka öyle. Yani ne diyoruz? Ee, biz Şebap camiasındayız. Kim var? Ee, Tekirdağ, Çorlu'da işte Hüseyin Başkan var.
Evet, evet, evet. Maalesef var.
Abi biz, değil mi?
Evet. Çok.
Yani bizim,
Yani konuyu açacak olursak şöyle, hani Türkiye'de hakikaten de bunun Türkiye'de açtık biz Avrupa'da, Almanya'da, Hollanda, İsveç, Arap Birlikleri, Mekke, Medine'ye kadar kolumuz uzandı bizim.
evet.
Ya bir şey anımı anlatmak istiyorum ben bununla ilgili.
Evet.
Şimdi ben Adıyaman'dayken bir pazarlama sektöründe bir iş yapıyordum. Malum haftanın üç günü eve gelmiyordum. İşim, işimden dolayı öbür illerde ikamet etmek zorunda kaldım.
Evet. Tabii mutlaka.
Ve eşim de benim üç gün boyunca kuşlarıma bakıyordu. Yani işte belli ölçüklerde yem veriyordu. Ve ben mesela defalarca işte dışarıdan bizim misafirlerimiz geliyor. Bahsettiğiniz gibi işte Ereğli'den, Konya'dan, Niğde'den, İstanbul'dan, Ankara ve Avrupa Birliği'nden bile gelen insanlar oluyor ve ister istemez de eşinin yardımıyla kahvaltısıdır, yemeğidir. Hani bunlar söylüyorum ama böyle bir emek vermiş bir kadın benim eşim. Bana diyordu ki ya buraya kadar tamam sorun yok yani hani ben buna bakıyorum mesela her şey ya belki sabahları belki yüz sefer iki yüz sefer altıda beşte kaldırmışım eşimi, dışarıda misafir geliyor kahvaltı hazırlayacağız hani onlara mahcup olmam gibi.
Evet.
Bana diyordu ki buraya kadar tamam ama en azından onlar gittikten sonra gel. O, orada da bitmiyor benim işim. Yani önce onları ağırlıyorum ve bütün şebapçıları gezdirmek zorunda kalıyorum. Hani bir gün iki gün eve geç geliyorum, şey oluyor.
Evet.
Biz buraya geldiğimizde eşim zaten biliyor böyle bir toplum, böyle bir e, bir arkadaşlarım olur. Ya o kadar ilgi alakasını gördü ki o bana ne dedi biliyor musunuz? Keşke Murat hani onları bırak eve gel demeseydim ben yani. O kadar bir mahcubiyet, o kadar hani şunu diyeceğim, konuyu toparlayacak olursak.
Evet.
Ben büyük bir camia değilmişiz. Biz büyük bir aileymişiz.
Evet.
Ya bize bütün Türkiye, yani arkadaşlarım bütün Türkiye'ye ben Allah hepsinden razı olsun.
Aynen öyle.
Yani hep oraya, konu oraya geliyor. Bize çok yardımcı oldu. Bir Türkiye ara, yani ülkenin her yerinden bize yardım geldi. Allah razı olsun. Ama ben eğer bu şebabı beslememiş olsaydım benim dört bin tane arkadaşım olmayacaktı. Ben buraya bu kadar rahat gelemeyecektim. Belki gelecektim. Siz de bana yardımcı olacaktınız ama hemen bir ev kuramayacaktım.
Evet.
Hemen bir dükkan açamayacaktım. Hemen işte böyle bir güzel bir mekan yapamayacaktım. Ya bunun en büyük artılarını ben birebir yaşadım. Bana diyor ya hani düşen bilir diye. Ben gördüm onu. Ama Allah hepsinden razı olsun. Ben bu şebabın e, gerçekten mükafatını mı diyeyim, değerini mi diyeyim, gördüm yani.
Eyvallah.
Bana, benim açımdan ben çok faydasını gördüm.
Evet. Çabucak hayatın içine dahil oldu yine. Yani hiç kopmadan, yani hiç, yani üzüntü mutlaka yaşandı.
Çok çabuk, evet. Hiç kopmadan. Tabii ki, tabii ki.
Üzüntüsüz bir şey olmaz yani. Çünkü yaşanan çok büyük bir acıydı.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Yani on binler öldü orada.
Tabii ki.
Büyük bir acıydı. Biz karşıdan hani gördüğümüz, duyduğumuz kadarıyla bile üzüldük ama siz işin içindeyken, yaşayarak yani oradaki e, ama ne oldu?
Maalesef, evet. Yaşadık, evet, birebir. Evet, evet, evet.
İşte bu vesileyle, bu güvercinin vesilesiyle e, hayattan çok fazla e, kopmadan direkt camianın içinde e, insanlar size bu, bu bir nevi terapi şeklinde unutturdular.
Tabii ki. Evet. Ne demek? Evet, bize maddi ve manevi, hani tamam canlar gidiyor ama bir de madalyonun öbür yüzü var abi.
Unutturdu. Evet.
Yani deprem başka bir şey.
Evet.
Allah takdir ilahi kudretine kurban olduğum ondan gelen baştan yüzüne.
Eyvallah.
Deprem sonraki demoloji çok farklı. Yani yalnız kalıyorsun.
Evet.
Abi bir gecede benim her şeyim gitti. Ben kaldım ortada böyle.
Evet.
Hani maddiyatı boş ver. Birileri sana kucak açıyor. Kardeşim gel, sorun yok. Ev var, yurt var. Para da pul da sorun. Yani o bile, yani bu gerçekten önemli insan psikolojisi için abi. Yani yalnız kalmak çok zor bir şey.
Kesinlikle öyle.
Zaten her şeyini kaybediyorsun.
Kesinlikle. Eyvallah.
Canlarımızı kaybettik. Hani bu şebap kuşu arkadaşlarımız yani beni o kadar moral ve motivasyonumu yükselttiler ki, o kadar bana yardımcı oldular ki Allah hepsinden razı olsun.
Hı.
Türkiye'den razı olsun.
Eyvallah.
Ya ben böyle bir faydasını gördüm. Ben her zaman da istiyorum. Benim evladım var. Siz tanıştınız burada. on yaşında bir oğlum.
Evet.
Ben onu da yetiştiriyorum.
Maşallah.
Yani bunun dediğim gibi kuşçuluk bir meslek değil ama güzel bir hobi. Ben bunun sayesinde dört bin insanla tanıştım. Ya bizim bunun sayesinde gidip hac yapanlar, Mekke'den, Medine'den insanlar geldi. Yani bize Avrupa'dan bizim bir işimiz olsun, çocuğumuz olsun, evladımız olsun bir yere gitsin.
Ne güzel.
Bizim Türkiye'de açılmayacak kapı yok. Her yerde arkadaşımız var. Her yerde siz de gördüğünüz program öncesi arkadaşlarımız vardı burada dışarıdan gelen Tokat'tan, Erzurum'dan.
Aynen öyle. Evet. Evet.
E, siz de güzel bir program yapıyorsunuz. Ben şu an hani sizinle çok keyif aldım.
Allah razı olsun.
Çok da güzel bir sohbete değindiniz.
Eyvallah.
Yani şu an için söyleyeceklerim bu.
Evet.
Sizler nasıl?
Şimdi e, Kuşlardan biraz bahsedelim.
Evet, aynen.
Ee, konu derinleştikçe çünkü yara da biraz derinleşiyor.
Evet, evet. Tabii tabii doğru söylüyorsun aynen.
Ee, azıcık böyle unutulmaz asla ama azıcık böyle kafamız e, buna buna adapte edelim.
Tabii tabii tabii. Dağıtalım evet evet. Evet evet maalesef.
Yoksa e, konu hep derinleşiyor yoksa.
Tabii ki aynen abi sürüklüyor evet.
Ko- evet. Şimdi hava kuşçuluğu dedik. E, çok güzellerine baktım dediniz ama mesela çok güzel.
Evet evet evet.
Hep e, güzel de olsa size uzaktaydı. elli metre, yüz metre, iki yüz metre yukarıdaydı.
Uzaktaydı evet. Evet evet evet.
Açılıyordu. E, aklımız orada, kalbimiz orada, değil mi?
Evet.
Yani güzel olduğunu biliyoruz ama hadi göster bakalım güzelliği diyeceksin.
Evet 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 evet.
üç saat sonra gösterebilirim diyecektin.
Evet. Maalesef maalesef.
Doğru mu?
Bu bunun
Öyleydi yani. üç saat sonra, beş saat sonra. Çünkü o üç saat, beş saat havadaydı o kuş.
tabii tabii inmiyor evet.
İnmiyordu. Bekleyecektik. Ama bu öyle değil. Bunda keyfi almak istediğiniz dakika gidip hemen şurada zaten salmalımız burada.
Evet. Evet.
Çifthanemiz burada.
Evet.
Gidip alıyoruz. Hangisini istiyoruz? Burada mesela neydi? Bal erkeğimiz var değil mi?
Bal erkeğimizde inci dişim var evet masada.
Evet. Türkiye'nin e, isminden çok söz ettiren güvercinleri şu anda masamızda.
Evet yani camiamızda olan evet herkes bilir hemen hemen.
Şebap camiasında.
Evet maalesef.
Şebap camiası deyince çok büyük bir camia zaten. Ona zaten sonra geleceğim ama işte biz bal erkekle veya işte bal erkeğin işte e, ne diyelim şerbet oğluyla <laughs> değil mi?
Çok büyük bir cami biz- bizim evet. Evet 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 evet. Evet.
Hemen beş dakika içinde biz burada motive olabiliyoruz. Gidiyoruz şuradan hemen salıyoruz buraya.
Tabii ki maalesef.
Tamam, biz o keyfi heh, değil mi?
Evet, tabiri caizse elimizin altında alıp getiriyoruz o keyfi görüyoruz abi. Hemen evet tabii.
Yani dakikalar içinde. Ama e, işte uçum kuşunda, e, salma kuşta bunları, bu zevki bu şekilde alamıyorsunuz.
Tabii tabii aynen. Oyun kuşu öyle değil. Evet. Alamıyorsun maalesef.
Evet.
Evet, evet. Ya havada da kalıyor işte. Ama bu nasıl biliyor musun abi? Dediğiniz gibi çok güzel e, özetlediniz. Şimdi bunlar bizim çok sevdiğimiz hayvanlar. Bunlar benim moral ve motivasyonumu çok yükselten hayvanlar.
Hı hı.
Şimdi içerideyim. Mesela hemen alıp getirip mesela kuşumu masada seyredip motive olabiliyorum.
Hı hı.
Elimin altında.
Hı hı.
Yani şebap kuşu çok özel bir kuş. Çok narin bir kuş. Ee, nasıl diyeyim sana? Güzellikleriyle de nasıl diyeyim hani böyle yani bütün iyi arkadaşlar zaten o şekilde. Hani derler ya bakıyorsunuz ama ne görüyorsunuz? Hani gel bir de benim gözümle bak derler ya abi. Yani ben mesela getiriyorum hayvanımı, indiriyorum, bakıyorum, sağına bakıyorum, soluna bakıyorum.
Evet.
O bana böyle bir duruşlarıyla, tavırlarıyla, tarzlarıyla çok keyif veriyor. Tabii ki bunu anlatabilmek, o duyguyu anlatabilmek biraz şey ama
Şimdi e, bunlar hep söylediğim şeydir. Yine tekrarlayayım. Tarifsiz duygular.
maalesef.
Yani bunun bir açılımını yapamazsınız.
Tabii anlatamam.
Ya bundan biraz önce dediğin kelime var ya, yani işte bakıyorsunuz ne, ne görüyorsunuz bunda?
Evet. Evet, evet.
Ben görüyorum ama sen göremiyorsun.
Evet maalesef.
Yani bu benim ruhumdan gelen bir göz.
Doğru. Tabii ki o ruhu, ruhu yani şimdi evlat sevgisini bana tarif et desem nasıl edeceğim?
Anladın mı? Heh.
Se ha, a- a- evet, evet, evet.
Mesela aynı şeyi diyecektim. Bak sen benden önce yani der, derler ya benden çok yaş, yaşayacağım.
Evet. Nasıl bir şey yani anlat anlatamıyorsun onu.
Heh. Anlat bakalım. Sen bir anneye de ki yani evladını nasıl seviyorsun?
Evet, evet.
Anlatabilir mi? Onun bir tarifi yok.
Anlatamaz abi. İşte çok yok. Evet. O kalben duyguyla olan bir şey.
Yani o aynen öyle. Bu da öyle. Yani şimdi bana göre işte şimdi güvercin camiasında çok mesela şey var.
Maalesef.
Kendi içinde çok çeşidi var.
Tabii ki tabii.
İşte posta güvercin de bir başka.
Çok.
İşte postanın da kendi içinde uçanı başka, kostümü başka, şusu busu başka.
Tabii. Tabii, tabii.
E, ne bileyim yani bizim kendi kendimize has bir sürü ırklar var.
Tabii, tabii. Evet.
Onlar başka. İşte uçanı, döneni, takla atanı bilmem nesi.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Onların da ayrı keyifleri var ama Bazı insan da işte denizi seyretmekten hoşlanır mesela.
Evet, evet, evet maalesef. Ya hobi.
Anladın mı? Yani şimdi bir yazlık alıyor. Adam diyor ki yani benim ömrüm burada geçsin. Ben sadece denize bakayım. Ne görüyorsun?
Evet, hiç.
Hep aynı suyu görüyorsun yani.
Evet, evet.
Hiç değişiklik yok.
Balık adam akvaryum bakıyor.
Heh.
Oturuyor başına. Saatlerce akvaryumu siliyor. Abi diyorum niye bakıyorsun? Murat diyor abi ruhun yani balık gidiyor geliyor sadece. Yani <laughs> onu anlatmak. Ben şöyle özetleyeyim abi sözünüzü ki.
Bu da onun gibi yani.
Ben öyle duydum, öyle araştırdım. Padişahlar döneminde padişahların bir şeye ihtiyacı yoktur yani böyle geliyorlarmış. Ya padişah sonuçta yani ülkenin sahibi.
Evet.
Onlar bile yüzük örer, pazarda sattırırlarmış. Yani o hobi çok başka bir şey.
Evet.
O sevgi var ya o aşk.
Tabii tabii.
Yoksa yüzük parasına ihtiyacı yok bir padişahın.
Eyvallah.
Ben öyle görüyorum abi. Yani bu bunun hani sevgisi çok farklı bir şey. Hobisi olsun istiyorum herkesin. Ya bir şeyleri sevsin.
Aynen öyle.
Mesela bunlar olmasaydı abi ben çok yani toparlayamazdım yani.
Kesinlikle.
Hani açık söylüyorum. Hani o kadar e, bu yaşadığımız olaylar ve de fevri farklı şeyler de yaşayabilir insanoğlu. Sadece deprem değil yani Allah korusun.
Mutlaka tabii tabii.
Yani e, ticaret hayatında yanlış şeyler yaşayabilir, sıkıntılar yaşayabilir, ne bileyim ailesi ama bu hayvan gerçekten bizi çok moral ve motivasyonumuzu yükseltiyor.
Evet. Evet.
Yani bizim bir derdimize derman olur der gibi bir şey diyeyim abi.
Evet. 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 Aynen öyle. Şimdi e, hava kuşundan bahsettik.
Evet. Evet.
Uçuruyorduk, kaçırıyorduk, e, atmacaya besliyorduk.
Evet. Evet maalesef.
Onlar vardı.
Evet.
Şimdi e, ondan sonra neden şebaba bir geçiş oldu?
Evet işte şöyle benim şebaba geçiş sebebim şu dediğim gibi ben e, askere kadar uçuruyordum. Yani biraz daha o zamanlar toy dönemlerim işte çatılarda, e, damlarda.
Ya gençliğin vermiş olduğu heyecanla mı diyelim?
Evet hızla. Sonra baktım ki hani şebap kuşu bana biraz daha özel, daha güzel.
Çatıda gezmek bize yakışmıyor.
Biraz öyle mi desem yani hani tabii oyun kuşu uçuran arkadaşları da tenzih ederim. Ya bir yerimiz müsait değil.
Estağfurullah, tabii tabii mutlaka.
Mesela apartmanda kuş bakıyoruz. Biraz oyun kuşunun biraz daha bizim gibi değil. Yani biraz daha yer önemli, yani ortam önemli, uçuracağın yer.
Onun vermiş olduğu heyecan da başka aslında.
Tabii ki çok başka abi.
Yani şimdi biraz önce bir çekime gitmiştik. Buradan biraz önce bir çekime gittik.
Evet, evet.
Ee, araçtan üç kişi indik bizim kameraman arkadaşlarımızla beraber. Bir de bizi karşılayan konuğumuz da oradaydı.
Evet. Evet.
Çatır çatır yaptı. Dördümüz birden havaya baktık.
Değil mi? Abi biz hala bak bir kanat sesi geldi ben havaya bakıyorum.
Tabii bir kanat sesi geldi ve hepimiz birden.
<laughs> Aynen abi.
Yani şimdi ne kadar masa kuşunu da seviyor olsak, belki muhabbet kuşunu seviyoruz ama içimizde bir güvercin ruhu var ya.
Evet. Evet. Evet.
Yani şimdi dedik ki hani acaba çatı, şey, çatıya da koşturmaya kendimizi yakıştıramıyoruz belki dedik.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hiç bitmez o. Evet, evet, evet.
Ama yaş itibarı, ama kalbimiz hala çatıda. Aklımız hala çatıda.
Tabii ki, ta- tabii ki, tabii ki.
Orada da bir şeyimiz var yani. Onu da o o da ölmedi içimizde o.
Aslında şöyle ben adi hiçbir zaman ölmedi. Aslında bizim konum gereği.
Değil mi?
Yani ben aslında geçiş sebebim şu. Mesela bizim Adıyaman sıcak bir il.
Evet.
Bizim orada genelde çatı olmaz. Bizim evlerimiz dam, dümdüz dam.
Evet. Evet.
Yani ben çocukluğumdan beridir o aynı apartmanda kuş uçurdum. Ve civarlarda diyebilirim ki bir üç kilometre kare alanda benim çıkmadığım dam yok. Yani ister istemez kuşumuz iniyordu.
O kuşu alacağız.
Alacağız abi yani. Hal böyle ki askerden geldikten sonra çok özür dilerim. Hani ister istemez bir ergenlik var. Artık biz büyüdük.
Evet.
Biz artık damlara çıkamayız kaygısı. İşte kuş da bizim için kıymetli.
Ee, mesela bizim oralarda genelde çok sıcak olduğu için insanlar damlarda yatar, yani böyle döşekleri sererler.
Hmm.
Yani insanların damına bakamaz olduk, büyüdük yani aileler yatıyor. Mesela bizim böyle bir sebebiyetimiz var.
Evet.
Dediğim gibi şebap kuşu da vardı o zamanlar bizde. Yani vardı bizim memleket. Zaten bu kuşun özü Urfa kökenlidir.
Evet, doğru.
Urfa'da bize çok yakın olduğu için biz bunu olduk olası seviyoruz yani bunu. Oradan öyle bir geçiş yaptım. Dedim ki artık benim hani böyle damlara mamlara çıkma şeyim olmayacak herhalde. Biraz da böyle aile, oğlum artık sen büyüdün bak yapma etme, hani bak bakıyorsun işte kuş uçuyor abi, bakarken işte orada birileri var yani bileyim, yani biliyorsun damlarda insanlar var, acaba yanlış mı anlarlar bizi, oraya bak gözetliyor mu acaba kuş kalkacak mı, adam hani evine mi bakıyorum gibi gibi yani, anladın mı?
Evet. Evet, doğru. Doğru. Ne, ha, ne diye ne diye bakıyor diyebilir düşüncesiyle.
Evet. Ben aslında çok sebebim oydu. Oradan geçiş yaptım ben şebaba.
Evet.
İlk kuşumu da bizim orada e, ya dediğim kendisi Nizamettin Fidancı başkanımız, bizim abimiz. İlk, e, ilk takım şebabımı da ondan almıştım ben. Yaklaşık iki bin iki yılında. Evet, ondan sonra dediğim gibi abi emek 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 buralara kadar getirdik abi.
Şebap'ta e, o zaman şöyle diyelim, ilklerden yani Türkiye'de tabii çok evveliyatı da vardır mutlaka ama yani e, şebap aslında şöyle masa kültürüne döndürüldü diyebiliriz değil mi?
Evet. Vardır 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 evet. Maalesef. Tabii özelleştikçe masa kültürüne dönüldü.
Evet.
Yani şunu diyecek olursak ben şöyle özetleyeyim.
Evet.
Şebap kuşuyla oyun kuşu aynı kan kuşu.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Şebap kuşların biz bu yavrularını kanada bindiğimiz zaman, yani fek olduğu zaman uçursak bu kuşlar takla atar.
Atar.
Tabii ki atar. Bunlar bizim harmanlayıp başka soylarla değil ama hani mesela bahsettiniz ya, jumbolar var, longface'ler var. Hani taklacı kuşunun dışında hiçbir kuşta bu kuşlar kırılmış değil.
Evet.
Kendi içinde. Yani bizim gibi düşün yani. Mesela biz eskiden yerlerde bakardık. Dama böyle sererdik şebapları. İşte evlerin içinde sofra sererlerdi.
Evet. Evet.
İşte bacalarda bakardık. Bak bugün görmüş olduğunuz ambiyansı fark edebiliyorsunuz. İşte ne oldu? Yerden kalktık masaya, masanın üstüne işte öyle öyle derken kırmızı halılar, protokol halılar üzerinde işte e, daha iyi ambiyanslarda seyretmeye başladık.
Evet.
İşte özelleştikçe bunlar da özelleşti.
Evet.
Anlatabildim mi abi?
Evet.
Yani e, kıra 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 güzelleşti, güzelleşti. Şov kuşuna dönüştü bunlar.
Evet.
Şebap kuşuna. Bunlar buna aslında böyle ilerledi.
Ya işte biraz önce dediğimiz gibi iş e, özüne döndü aslında.
Tabii ki.
Manken dedik ya.
Tabii tabii mankene döndü.
Manken böyle dedi ki tamam artık bu kuş ben de özüme döndüm.
Evet. Evet.
Aslında işte hani kıra kıra dedik ya.
Evet.
Belki de evveliyatında kırılmıştı, şimdi özüne döndü.
Tabii ki özüne döndü abi. Özüne döndü. Ya
Şimdi şöyle, e, şimdi ne dedik? Bal erkek.
evet.
Bal erkeğin şu anda biz e, anne, baba, nine, teyze, hala, dayı, amca, amcaoğlu, amca torunu kim varsa hepsini biliyoruz.
Evet, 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 evet. Tabii ki biliyorsun.
Bu bir secere aslında.
Tabii ki secere. Bizim künyelerimiz var biliyorsunuz, federasyona bağlı.
Tabii, tabii.
Ee,
Pedigre dedikleri konunun aslında özü var burada.
tabii ki var. Evet, evet, evet.
Sadece dokümanı yok. Şimdi bizde mesela posta camiasında e, pedigre diye bir kelime var.
Evet biliyorum, evet.
Ya pedigre diyor ki pedigresini gösterebilir misin?
Evet.
Ne diyor? Pedigresinde işte birinde üç yüz kilometre uçmuş, birinde dört yüz uçmuş, birinci gelmiş.
Evet. Performans, performansları ortaya çıkıyor.
Ha. Orada sadece ne var? İşte hızını test etmiş, kaçıncı gelmiş, kaçıncı gelmemiş, gelmiş, gelmemiş.
Evet.
İşte anne, baba, teyze, hala.
Evet, evet.
Al sana pedigre.
Evet. Bunlarda da nasıl bir şey var biliyor musun abi? İşte bunların pedigresi de şöyle. Mesela bu bal erkek dediğimiz kuş Zaten bir kuş isim almışsa hani bir şeyleri mal olmuştur. Kuş damızlık vasıflı.
Tabii.
Mesela bunun kendi çocukları, torunları, torunları, torunları çok kıymet görmüş kuşlar. Çok damızlık olmuş kuşlar. Mesela Adıyaman'da bu erkeğin çok bir oğlu var. Çok iyi bir oğlu var. Beytullah abi dediğimiz bir arkadaşlar. Beytullah Şahin. Onda var. Çok güzel torunları var.
Evet.
Zaten bu ismi hak etmesi, bugün bu masaya çıkabilmesi aslında bu da onun kendi pedirgesi. Yani özel olmaz. Her kuş şebap da özel değildir. Yani kendi çok güzeldir ama damızlığı iyi değildir. Yani bahsetmiş olduğum yani anne baba çok iyidir ama çok iyi performans uçmamıştır postalarda. Ama bunlarda da işte bu şekilde gelmiş. Mesela İnci dişi dedim. Benim kendi yetiştirdiğim kuş bu. O iki bin on dokuz doğumlu. Doğumundan beridir ben de çok iyi kızları, oğulları, çocukları, torunları var yani piyasada.
Evet.
Ben nasıl ki kendisine kıymet veriyorsam işte bunun kızı var arkadaşım da, o da ona çok kıymet veriyor. O da onu vermiş başkasına.
Evet.
Böyle bir harmanlanıp bunlar aslında bir şey olmuş abi. Damızlık vasfında isim yapmış. Yani pedirgeleri ortada.
Evet.
Yani her şebap kuş iyi olmuyor tabii ki. Yani bunların masa salımı kadar da e, damızlıkları da önemli oluyor abi.
Tabii tabii mutlaka. Şimdi şimdi benim hep kullandığım bir sözcük e, şampiyondan şampiyon olmaz.
Evet tabii ki. Yani her şampiyondan şampiyon olmaz maalesef.
Yani siz e, siz istediğiniz kadar burada hani paranın geçmediği şeyler de var denir ya.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Parayla şimdi gidelim e, ne zaman şampiyona? Kasım ayında. Gidelim şampiyonadan e, salon şampiyonuyla işte dişilerdeki salon şampiyonu, erkeklerdeki salon şampiyonu alalım.
Evet.
Eşkelim, pat al sana e, şampiyon.
Değil.
Öyle yok.
Maalesef, maalesef. Orada tam o güzelliğin dışında tam orada sizin bahsettiğiniz olay ortaya çıkıyor.
Öyle değil.
Pedirge önemli.
Evet.
Yani damızlığı iyiyse kuş yarışmıştır. O güzelliğiyle beraber de taclanmıştır.
Evet.
Ya ince dişi iyi bir kuş, iyi bir damızlık. İşte yarışırsa, kupa da alırsa dolur, taclanır.
Evet.
Ama dediğiniz gibi yani iki tane dereceli kuş illa iyi kuş çıkacak, çıkacak diye bir kaydı yok.
Kesinlikle.
O pedirge çok önemli. Tabii veren Allah'tır. Biz de bunu tahmini yapıyoruz.
Eyvallah. Mutlaka.
Ee, yani aynı bahsettiğiniz gibi bu şekilde özel bunlar.
Şimdi şöyle, inci dişiyi biz e, neyini baz alıyoruz? İnci dişi mutlaka her yavrusuna gözünü aktarıyor.
Tabii ki.
Örnek.
Evet.
Örnek vermek gerekirse.
Evet. Evet.
Kaşını aktarıyor, gözünü aktarıyor, paçasını da aktarıyor.
Evet. Evet.
Ama işte kolundaki kalemleri, çizgilerini aktarmıyor diyelim ki.
Evet. Evet. Evet.
Biz burada doğru eşlemeyi nasıl yapacağız? İşte e, bal erkekte de bir baskınlık var.
Evet.
Diyeceğiz ki mesela bu, bu da bir kendini ispatlamış bir erkek.
Evet. Evet.
Bu da paçayı, işte gagayı ve kolonlarını heh, kolonlarını mutlaka yavruya aktarıyor.
Evet. Onu tamamlayacak özellikleri birbirine eşlemek. Evet, doğru.
Ha, ondan sonra diyeceğiz ki gel bakalım inci dişi.
Evet. Evet.
Gel bakalım bal erkek.
Evet.
Sizden bir çift yavru alalım.
Evet.
Görelim bakalım. İki çift, üç çift yavru alalım. İki üç batın yavru alalım.
Evet, evet.
Bu sezon veya sizleri çalıştıralım.
Evet.
Görelim bakalım ne oluyor. Belki de ilk batında değil, ikinci, üçüncü batında da olabilir ihtimal.
Nasıl? Tabii ikinci bir ikinci ağızda almak lazım, evet maalesef.
Yani onları görmek lazım.
Evet, tabii görmek lazım.
Sezon boyunca ne veriyor?
Evet.
Çünkü biz bunları daha önce çok duyduk, çok gördük, çok yaşadık.
Evet, evet, evet.
İlk yavruları da tutmayabiliyor. İkincide, üçüncüde çok daha güzel, mükemmel yavrular alma olasılığımız var.
Evet, maalesef, maalesef, maalesef. Aynen.
Bunu takip etmek lazım.
Evet, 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 evet.
Ha, iyi analiz yapmak lazım.
Onu Tabii ki, tabii ki, tabii.
Ha bu ne oldu? İşte e, bizim inci dişimiz iki bin on dokuzdan beri e, Aldığımız her yavru bugüne kadar diyelim ki ortalama kaç yaşında oluyor?
Evet.
iki bin on dokuzdan bugüne beş yaşında bir dişimiz.
beş yaşında.
beş yaşında her yıl beş tane yavrusunu almış olsak, şey beş ağız yavrusunu almış olsak on yavrudan işte elli tane yavrusu var bu kuşun piyasada.
Evet. Evet, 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 evet.
Doğru mu? elli tane yavrusu var. elliden diyelim ki yirmi beşini yapmışsa, yüzde elliyi geçmişse bu başarılı bir kuş.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Şöyle, e, e, siz bayağı bir hakimsiniz konuya. Ben sizi takdir ediyorum yani.
Estağfurullah.
Ben de rahatlatıyorsunuz bu konuda.
Estağfurullah. <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Aslında beni tamamlıyorsunuz. E, çok güzel şeylere değiniyorsunuz.
Eyvallah, eyvallah.
Süper bir program yapıyorsunuz. E, konuya hakim olmak da çok önemli. Yani e, dediğiniz gibi mesela benim inci dişini böyle bir elime tutma imkanım var mı size?
Eyvallah. Tutalım. Tutalım.
Göstereyim. Şimdi, e, benim kuşum inci dişinin kuşumuzun şebap özellikli olarak tamamıyla benim açımdan da, yani bu işi besleyen arkadaşlar, profesyonel arkadaşlar açısından da e, kendi fiziki yapısıyla alakalı, özellikleri alakalı çok bir eksiği olmayan kuş. Sadece eksiği olan yeri kuşumuzun rengi.
Hı hı.
Yani renk dediğimiz krem renk ve kremin biraz daha kapalı, yani sarının bozlağa döndüğü bir özelliğe sahip kuşumuz.
Evet.
Farkındaysanız erkeğimiz daha krem tonajda, daha parlak bir tonaja sahip.
Evet.
Yani bu ne yapacak? Biz bundan aslında, bak bunu da çok tabanları, ayakları çok düzgün. İnci dişin de aynı şekilde. Biz bal erkeğin buna tamamen rengini aktarmakla e, bir projemiz var. Yani aslında aktarıyor mu? Aktarıyor. Zaten biz bu şekilde işledik. Yani erkekten dişiye istediğimiz şey renk. Biraz daha rengi parlatmak, biraz daha o kremi rengi bulabilmek. Dişimiz çünkü birazcık renkten noksan ama diğer şebabi, şebap dediğimiz yani diğer özelliklerin tamamı hemen hemen taşıyor.
Ha, biraz önce bahsettiğimiz konu işte.
Evet, evet. Yani sizin dedim ya açtığınız ne güzel tamamlayıcı eşleme.
Dedik ya yani ha.